Kasa gibi şeyin içinde olur değil mi?
He he he.
Nasıl?
Kasa var ya, kasa bol. Değil mi?
Boş kasa var mı?
Bakalım görüyorum.
Şunun altındaki boş, onu alalım.
Hı. Hı, peki. Hatta dur sen dur.
Açalım sen otur otur.
Sen otur sen dur. Al. Dayanamıyorum.
Açalım daha şişin alıştık ya. Açalım.
Katın bak bana. Oraya bir yere döksen bana.
Açalım şu tarafa gel değil mi?
He?
Kameranın önündesin. Arkadaşlar soğanlarımıza bakın.
Bunları ayrı et bak. Bunu ayrı et bunları. Bunlar bu hı, bunu erken ye.
Şey saplı yeşil olanları mı?
Bu erken çıkıyor olduğu yerde.
Tamam. Tamam. Şöyle. Kuru olanları ayıracağım değil mi?
Bunlar geç. He he.
Tamam.
Kuru olanları ayırma.
Tamam.
O zaten kenarından o.
Hadi bırak ben yaparım onu ya.
Dur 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 sen.
Bir kaça bunu çeksene ya.
Daha çekiyorum ya.
Ne çıkacağım bilesin?
Ha iyi tamam tamam.
Kaçacağım ne çık?
Hatıra kalır hatıra.
Ya ama
Ha çıktı açalım. Baksana mayozlar kökler ben çıkıyorum.
işte buradan ne mi alıyor ya?
Evet.
Onlar tek çıkar.
Arkadaşlar bu seneki soğan hasatımız. Bu sene daha iri soğanlar. Şu.
Ne öbür şey getiren bak. Bunu böyle şey şey kalmasın.
Gel bakalım sen gel. Hadi hadi gelir misin? Ben yoruluyorum akşam burada.
Dua gelse. Evet. Burada yok.
Ha.
Alın buraya. Buraya al.
Ben bunu şeyin üstüne seriveren bari. Tamam.
Hı hı.
Olur ya.
Gel. Yağmur yağdı bu iyi olmaz gari.
Gibi.
Çocukların.
Şimdi alırım ben. Sen iyi yorulma.
Lan baş çapı et.
Baba.
İyisin ya. Benim baptı.
Arkadaşlar maşallah soğanlarımıza bakın. Bu bile mutluluk.
Değil mi? Güzel.
Vallahi.
Vallahi hiç su vermek zorunda sen ha. Kendi yağmur suyundan oldu.
Yani.
Geçen yıl çok sulamıştık.
Evet.
Bu sene sulamadık. Bir de ben bu sene şey seyrek ektim yani.
Ha, seyrek olacak.
Şey gibi hani böyle çok sık ekmedik.
Çok sık olmayacak.
Bir de dışarıda hep şeyleri. Burada var mı? Bak böyle. Şurada var. Ökünü kazmak daha kolay. Bu biraz şey.
Orası yaşlı ya onda.
Şu ıslak olanları buraya, kuru olanları buraya. Bunların şey uçlarında külçüklerini almaya gerek var mı?
Yok yok.
Geçen sene biz onları bile aldık.
Ne?
Külçüklerine şu var ya.
He.
Şunları hem makas alıverdik.
Evvel ben de alıyordum, almaya ama. Alım diyorlar. Tez çıkıyor ya soğan, benim soğan tez.
Aynen.
Sanki erik toplar gibi ya biraz.
Hı.
Baya güzel olmuşlar.
Hatta buraya dinlenmeye geldin. Soğanda çalışıyorsun ya.
Vallahi ya. Alışkanlığı da.
Ben gelmedi nasıl diye geldim öyle.
Of ya.
Kodum yürüvedim de.
Araba olsa sen getirirsin ne?
Araba yok ki.
Ben öyle kodum yürüvedim.
Arabamız var. Arabamız hastanede.
Şimdi ne oldu?
<laughs>
Kim ödeyecek borcuna?
Sigorta.
Sigorta mı ödeyecek?
Sigorta diyor.
İyi, iyi.
Ya hata karşı tarafında.
Karşı taraf yüzde yüz suçlu olduğu için o sigortaya da
Ha. Bu hortum delik ya.
ha, aynen.
Ah, yoruldum.
Sanki geçen seferden daha çok olacakmış gibi geldi.
Soğan mı?
Bilmiyorum da.
Bol bol kullanırsın.
Tabii.
Pazarın yanı varılacak gibi değil ki. Bu soğanı vurdum bak. Öyle atını dedi.
Olsun.
Onları ayır da giderken abi.
Aa, bak Hatice abla. Çift olmuş arkadaşlar.
Ha, ekiz ol. Çift olmuş.
Bayağı güzel oldu.
Evet teyzem.
Hasatımız maşallah.
Maşallah soğanlarınız.
Soğan hasatımız arkadaşlar.
Evet.
Maşallah. Çok güzel olmuş soğanlar.
Aynen.
Hadi bakalım bunları şeyine...
Sulu suyu değmesi lazım gelince.
Aynen aynen.
Gübre attın mı? Bir şey olmuş lazım.
Arkadaşlar şuraya serdik soğanlarımızı. Şöyle. Maşallah. Arkadaşlar soğanlarımızın böyle hafif yeşil yapraklı gibi olanlarını bu tarafa doğru serdim. Kuru olanları da öbür tarafa serdim. Maşallah bir buçuk kilo soğanımızı dikmiştik yani dikerken. Bayağı bir soğanımız olmuş yani, şaşırttı bizi. Hem de bayağı geçen seneye göre bir tık daha böyle iri soğanlarımız maşallah, bakın böyle. Bunlar burada böyle serilecek. Artık kuruduktan sonra yavaş yavaş kasalara koyup götürürüz evimize. Böyle işte <laughs> kamelyamızın altı da arkadaşlar bakın kiler gibi. Her şeyimiz Allah'a şükür. Yani bizi burada korunaklı bir yer olduğu için her şeyimizi koyuyoruz. İyi oluyor.